Yakı çekimi.
Evet, öncelikle sunumun ne kadar güzel olduğunu herkes görüyor.
Ama çatal kaşıkları böyle buraya at- atmışım.
Bu Letonya'nın ballı pastası.
Alıyorum.
Ben bal hiç sevmem ama güzel bir tatlı. Ben çok seviyorum bunu. Ali şimdi buna tadım yapacak.
Üstündeki ne?
Kek.
Kekin devamı.
Kekin devamı.
Öyle de boş bir şey yani. Wow. Oha. Beğendim. Bal tadı geliyor mu? Çok net bir şey.
Geliyor mu?
Hı hı.
Ben anlıyorum.
Nasıl bir tadı var biliyor musunuz? Çok güzel bir bal ve çok güzel bir kaymağı, çok güzel bir ekmeğe sürüp yemişsiniz.
Katılmıyorum bu yoruma.
İçindeki kaymak gibi bana öyle geldi. Bal kaymak. Allah bak. Ama daha kötü bir şey bekliyordum. Bir de bunu kafede yiyorlar. Görüyoruz biz.
Kafedekiler yemin ederim daha kötü.
Çünkü bence böyle ıslak ve böyle soğuk değil. Bu bir tık dondurmamsı olmuş artık. O şeyden aldık ya marketten.
Tabii. Tabii. Bunu buzdolabında yoksa yemem zaten.
Evet.
Şimdi çok önemli bir görevimiz var YouTube'da.
Polina'nın videosunu her anını eleştirerek, linçleyerek.
Linçlemek.
Bakın en sevdiğim şey.
Bak hazırladım.
Nurgül de çok seviyor. Biz Atlas'ın şımarın teki olduğunu düşünüyoruz. Ve daha bir sürü düşünce. Bayılıyorum. En sevdiğim aktivite.
Bugün de hava mükemmelken
Hava mükemmel. Havayı gösterebilir miyiz? Ben daha da yakından göstermek isterim. Yani hava daha güzel olamazdı öyle söyleyeyim. Hani bu ülkede daha da güzel bir hava olamazdı. Şu hava hep oha yani. Canan'ın dersi var. <laughs> Harika bir gün ders seçimi için. Baksana üşümüyorum ha. Bak. Bak. <laughs> Wow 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 böyle bir şey aldık. Canan yine ortam anında rahatsızlık vermeye başladı.
Her zaman.
Her zaman.
Her zaman.
Çok merak ediyorum. Bir de bira aldım. Bugün şımarttım kendimi dışarıda bira içiyorum. İçmediğim bir şey olduğu için denemek istedim. Bir de 4 5.3 etkiledi beni. Etkiledi. <laughs> Yemek dansı. <laughs> Bakın burada da bakın böyle yapılıyor. Böyle de haneye tecavüz, özgürlüklere kısıtlama. Nasıl?
Güzel.
Ya sen niye hiçbir şeyden tatmin olmuyorsun? Yüzündeki o boka bakış, bok, boku yiyormuş gibi bir izlenim var çünkü. Kocaman bir şey ya. Wow.
Ben bir şey merak ediyorum. Tavuklar nerede?
Bayağı iyi. Yok mu?
Ben tavuk göremiyorum.
Hmm. Bende var.
Çok mutluyum. Böyle şeyleri yemeye bayılırım. Kapatacak mısın o sesini? Yani yoksa beni rahatsız etmeye devam edeceksin.
Priv'deki hikayeleri izliyorum.
Vlogumu sabot arkadaşlar prim o kadar güzel hikayeler atıyoruz ki vlog vlog'dan daha güzel. Vlog, vlog da çok iyi.
Plok. Ya plok.
Vlog <laughs> Şu yolun güzelliğine bakın. Daha ne isteyeyim ya. Bitti. Bu kadar. Teşekkürler. Hala izliyor. <laughs> Ya çok iyiyim şu an. Elimde biram yürüyorum.
Kurtulamıyorum. Dersten kurtulamıyorum.
Dışarıdayım.
Grupta sesli arama yapıyorlar. Bak beni delirtmeyin ha.
Siktir lan oradan yaz. <laughs> Böyle yazarsan sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum.
Şey mi yazsam sadece? Fuck.
Ama sen de use'da yok biliyorsun. Fuck.
Tabii sadece yüz fuck.
Sek. Sek. Düz fuck.
Sek fuck.
Sek fuck.
Sek için.
Oh. Şimdi parka geldik yine. Çünkü iki park kolik olarak.
Tabii.
Kanka ben bu ben gidemeyeceğim. Ben bu hayatı bırakmak istemiyorum bakın.
Riga bak şu ülkede şu soğukta parkta yürüyüş yapan bir hani evsizler var.
Bir ayla ama bir ayla.
Bir evsizler bir de biz.
Bir de biz.
Diyorsun sonra diyor ki bu evsizler niye bize davranıyor? Ama başka insan sokakta sokakta insan yok çünkü. Bir de çalışan kuryeler var.
Ama bir evsiz var.
Bir de çalışan kuryeler var.
Oo.
Ya asansör, asansörün ışığından nefret ediyorum.
Letonya'da yaşayan o.
Hep asansörde çekiyorsun.
Letonya'da yaşayan o. Bakın.
Ya bu da bunun bir bok olduğunu zannediyor. Hep bilethanede yaşayan. Sen bilethanede bir yaşasaydın bir görsen.
Dur
Çok da küfür etti ki koyama.
Vlog koyacağım.
Koyama diye.
Koyacağım ki.
Hayır koyamazsın.
Vlog koyacağım.
Hayır bunu koyamazsın.
Orayı küçük keserim koyarım.
Telif atacağım. Hayır. İğrenç bir insan oldu gerçekten. Bak bir şey söyleyeceğim.
Content.
Bir siktir şuradan.
Sen, sen çok tatlı bir insansın.
Bak. Ne yaparsak yapalım çekmeye çalışıyor. Ben çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Bir tur buraya çekeceğim. Bir sus. Bir, bir, bir tur buraya çekeceğim. Koyacağını koyarsın sonra bu telefonu elemeyeceksin bir daha.
Buraya mı çekeceksin?
Duydun mu beni?
Tamam ben kaybettiğini açarım sakin.
Bu. Bakın burada oynayacağımızı bilin. Oynarken uğraşamam. Anlıyor musun?
Şimdi yeniyorum. İyi izle.
Tabii. Hayali, arka, hayali arkadaşlarıyla oynuyor bu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. 8, 9, 10 tane top var.
Sonra
İzlediğim Kürt filmleri. Bir şarkı aç o zaman bari. Seni yenerken.
görüşürüz.
Hiçbir şey demiyorum. Zaten kazananı görüyorsunuz. Ezik. Hırsız olsun ne bileyim işte gıdayla da ilgili çalışabileyim, hastalıkla da ilgili çalışabileyim falan. Ama öyle moleküler biyoloji de çok sevdiğim için moleküler biyoloji genetik. Ondan sonra işte
Vlog çekecek sakin ol. Vlog çekiyor.
Sushi yemeye geldik.
Gelenlerin ismini sen söylersin artık masaya gelince ne diyorsun?
Tabii ki ben tanıtımımı yapacağım.
Çok yoğun bilgili olduğun için bu konuyla ilgili. Ne olur ne olur yoğun yoğun fazla söyleyebilir miyiz?
Önereceğin var mı?
Kanka şu an
Ben hepsinin parasını ödemeye çok hazırım. İstanbul'da sushi yemiyorum gönlümce. Teşekkürler Türkiye.
Kanka şöyle bir tane tempurası çok iyiydi. Şu an onu hatırlamaya çalışıyorum. Hangisi oldu? Galiba.
Yengeçli olsun.
Şu yüzündeki tipi görün.
Kanka
Ben böyle bir hakarete maruz kalamam.
bak.
Öyle bir bakıyor ki sanki ekranda öcüler var gibi.
Şu iyiydi galiba. Bak şu. En en şeyin tempuranın en altından
Şu an toplantı yapıyor gibi değiller mi? Sanki bir ofis kurtarıyorlarmış gibi. Ve Şu an akşam mesaisine kalmışlar.
Kanka tempuraya iniyorsun ya.
Vlog çekiyorum. Bizim hayvanlık. Ice latte ile yürüyüşe gidiyoruz. Derecemiz kaçtır? Hissedilen bugün gündüz eksi ondu. Umarım akşamını merak etmiyorsunuzdur çünkü ben söylemek isterim.
Ya şu an
Söyleyecek misin hissedilenin kaç olduğunu?
hava soğuk değil de çok rüzgarlı o yüzden.
Çok rüzgarlı.
Yoksa çok rüzgarlı.
Bugün ilk defa bu ülke rüzgarlı.
Bak şimdi ne yaptım izle. Geldiğimde bunu alacağım buradan geri.
Orada. Ben içmeye devam edeceğim. Çünkü neden olmasın? Şimdi Old Town'a yürüyüşe gideceğiz. Her zaman yürüdüğümüz parka. Yani Riga'dakiler, Rigalılar bu kadar yürümemiştir o parkta öyle söyleyeyim. Bir köpeğim olsaydı mesela bu akşam çiş yapmaya çıkartmazdım ama kendimi yürütmeye çıkar. <laughs> Öyle de. <laughs> Yok köpeğimi de çıkartırdım, köpeğimi de çıkartırdım. Hadi bakalım bugün dönerken ben Canan'ın söylendiği dakikaları çekerim.
Dönerken sahile.
Allah belanızı vermesin.
Senin bu sinir şaka mı peki?
Aa Kodes'ten ücretsiz çıkıyorum. Ama Kodes'te değilim.
Wow. Wow.
Alıyor o zaman değil mi?
O kart onun şans kartı.
Evet ben 6 atacağım. Evet.
Şans kartı.
Şans kartı onda hep kalacak.
O hep onda kalacak.
Saklanabilir tamam.
Kodese girdiğinde kullanabiliyorsun.
Şunu alayım. Eğer 6 atarsam çıkacağım. Atamazsam 100 verip bunu attığım sayı- sayıya kadar oynayabiliyorum.
İnşallah bir Arda'cığım.
4 tamam 100 vereceğim.
Ben de em, Harbi ve Şişli'nin olmasıyla yaşanan bir gurur, bir mutluluk söz konusu çocuklar.
Ona yer. 1, 3, 4. Ee, şu kim- mavi birinde mi?
Öyle yani. Çok da iyi ilerlemedim ama.
Tarabya birinde mi?
Hayır.
Başta bir teşvikiye almıştım.
Aa evet.
Kimde bende değil.
Sonra kaybettim.
Tarabya sende mi?
Tarabya bende.
Sen de mi okey?
Bende.
Ee, o zaman ben ne yapayım?
Bak şimdi bunu buraya taktım. Buradan bir tane bardak aldım. Tamam mı? Şimdi buradan Sicilya'ya. Wow. Wow.
Açı biraz kötü.
Wow. Teşekkürler. Şimdi tadına bakacağım ki o yüzden.
Çok bayılmadım. İyi ki de küçük almışım. Devam edelim. Mutluluğumu tarif edemem. Canan daha demin beni çekti. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Bir Sicilya içtim daha demin. Şimdi de Cassandra mı ne? Bir İspanyol şarap seçtim. Hayatımda daha mutlu olduğum bir an yok. Arkadaki şarapları gö- görebiliyor musunuz? Çok mutluyum ya.
Benimle benimle arka
Çok ve aşırı uygun fiyatları. Ya bak kanka yani şu an şu an
ben konuşmuyorum seninle o zaman. Ben sana konuşmuyorum.
sakin ol. Bak çok heyecanlıyım.
Dön sağa, sağa dön, sağa dön.
Çok heyecanlıyım ama. Benim heyecanımı içime atma. Şu an bir top havuzundaki çocuk gibiyim. Toplar da bunlar. Bundan sonra bir beyaz içeceğim. Sonra bir kırmızı daha içeceğim. Sonra bir rezerv daha. Arkadaşlar bir kadeh şarap 3 euro olamaz anladınız mı? Rezervlerde 3 euro. Diğerlerinde de e, bir tık daha uygun. Böyle bir şey yok.
Hala çekiyor mu?
Böyle bir şey yok. Ben çekiyorum. Sonsuza kadar çekeceğim. Bu, bu restoranı vermeyi bir de bu arada French fries söyledik. O da inanılmaz.
Bu niye pahalıydı onu anlayamadım. Yani Margarita 6.90 bu niye 4 lira?
Hiç önemli değil şu an. Ben Roma'da bile böyle bir sistem görmedim. Bu ülkeyi seviyorum. Bu ülkeyi seviyorum. Bay bay. Ben bugün yokum. Bana bugün ulaşmayın. Şu pizzamın güzelliğine, şu ortamımın güzelliğine bakın ya. Şuraya bakın ya. Bayıldım.